Videoya hoş geldiniz. Bugün yaptığım köydeki değişiklikleri göstereyim. Önceki her zaman serinin başından bildiğiniz üzere bu şey var, yaptığım kimya listesi gibi bir şey. İşte burada bu vagonla yol yaptım işte, bakın. Denize giden yol yaptım işte vagonla böyle. Gördüğünüz gibi tekneler koydum oraya bir de. Bir tarla yaptım bir de. Ve sular donmasın diye böyle kamp ateşleri koydum. Daha demin bayağı hepsi dondu yaptım falan. Bir de köyün merkezini yaptım böyle dümdüz. Burada da sinema yaptım. Sinema var arkadaşlar burada. Bunu da söyleyeyim. İneyim hatta göstereceğim size sinema olduğunu. Ama ışık koymayı unutmuşum. Da onlar bir şey. Bayağı bir ineceğiz. Bura sinema. İşte bura bilet yeri patlamış, mısır alma yeri falan. Sinema da burada işte bakın. Geldim böyle geldim, hoppa. Bence çok iyi olmuş. Şöyle buradan merdiven var. İşte arkadaşlar böyle. Bence çok iyi yapmışım. Sinemayı da. Arkadaşlar bir mod var böyle oyuna televizyon ekleyen, işte böyle uygulama, işte büyük ekran bir bloğunu ekleyen, Google'a bakabildiğimiz falan. O modu indireceğim sonra. Öyle gerçek sinema yapacağım. İşte tekrar çıkayım. Şöyle direkt çıkayım hızlıca. Biraz sürecek. Çıktım. Bir de merdiven yaptım buraya düzgün. Bir de şu sensörlü ışıkları yaptım bakın. Geçtiğimizde yanan ışıklar. Bir de şu daha yaptığım eve balkon da yaptım böyle. Çok iyi. İşte böyleydi. Bu bugünkü videomuzda sonuna geldik. Hadi bye.